Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte Etkili Matematik Yayınları'nın permütasyon, kombinasyon, binom ve olasılık konu anlatımlı soru fasikülüne bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdı ile hemen hemen aynı boyutta, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Hemen bir açalım. Arkadaşlar ilk olarak bu şekilde kısa bilgiler verilmiş. Devamında da konuyu öğrenmeniz için örnek sorular var. Sonrasında da testler verilmiş arkadaşlar. Temel düzeyde örnekler, konu kavrama testleri ve konu tarama testleri ilgili konuları öğrenmeniz açısından yeterli olacaktır. Şöyle baktığımızda oldukça yeni nesil soruların olduğunu da görebiliyoruz. Arkadaşlar Yaşar Hoca Metmen YouTube kanalından fasiküllerin ders anlatımına ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda kitaptaki örneklerin PDF çözümleriyle testlerden soruların video çözümleri de mevcut. Tüm bunlara da kapaktaki karekoddan ulaşabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.